Evet arkadaşlar, kitabın ortasından YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Yunus Kılıç, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmeniyim. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzun konusu MEB'in Mayıs ayı için hazırladığı örnek sorular. Bu örnek sorular bizim için çok önemli. Çünkü bizim bir hedefimiz var ve bizim o hedefe ulaşmamız için bazı ipuçlarına ihtiyacımız var. İşte bu ipuçlarını biz bu sorulardan elde ediyoruz. Elde etmeliyiz daha doğrusu. Hemen birinci sorudan başlamak istiyorum. Birinci sorumuzda diyor ki aşağıdaki ayetlerden hangisi bu kapsamda değerlendirilemez? Değerlendirilemezin altı çizilmiş özellikle. İslam dini can, akıl, mal, nesil ve dinin korunmasına özen göstermiştir. Bu değerlerden her birinin varlığını, sürekliliğini ve korunmasını sağlayan hükümler koymuştur. Yani Allah bütün insanların sahip olduğu bazı temel haklardan bahsetmiş ve bunlarla ilgili de Kur'an-ı Kerim'de veya diğer ilahi kitaplarında bunların korunmasına dair hükümler göndermiştir. Bu aşağıdaki ayetlerden hangisi bu kapsamda değerlendirilemez? Yani bu hükümlerle ilgili olmaması gerekiyor. Adana okuyoruz. Rabbin kendisinden başkasına asla ibadet etmemeniz. İbadet etmek dinin özünde olan bir şey. Eğer biz Allah dışında birine inanıyorsak o zaman dinimizin sınırlarının dışına çıkmışız demektir. Yani o yüzden asla ibadet etmemek demek dinin korunmasıyla ilgili. Hemen şöyle işaretleyelim. Bursa'yı okuyalım. Kendi kendinizi tehlikeye atmayınız. Yani bu kendi kendinizi tehlikeye atmayınız biraz kapsamlı ele alınabilir. Çünkü bu can içinde söylenebilir, akıl içinde söylenebilir, mal içinde, nesil içinde veya din içinde söylenebilir. Yani sonucuna biz katlanacağımız için bir şeyin, o yüzden bu can, akıl, mal, nesil ve dini korumamızın gerektiğinden bahsediyor. Ceyhan'ı okuyalım. Allah bir güçlükten sonra bir kolaylık yaratacaktır. Yani biz insanlar hayatımızda bazen zor durumlarla karşılaşabiliriz. Mesela günümüzde şu an koronavirüsten kaçınmaya çalışıyoruz. İşte bunun için bunun arkasından Allah bir kolaylık elbet getirecektir, yaratacaktır. Ama bu şu an yukarıda okuduğumuz dinin korunmasını emrettiği temel haklardan herhangi biriyle ilgili değil.
Denizli şıkkımızı okuyalım. Aranızda birbirinizin mallarını haksız yere yemeyin. Mallarınızı haksız yere yememek demek malın korunmasıyla ilgili bir ayet, bir hüküm. O yüzden burada cevabımız Ceyhan olacaktı. Hemen diğer sorumuza geçelim. Şuradan. Evet. İkinci sorumuzda diyor ki bu hadislerden hareketle ifadelerden hangisine ulaşılabilir? Hemen hadislerimizi okuyalım. Bir mümin aç bir mümini doyurursa Allah da o kimseyi cennet meyveleriyle doyuracaktır. Yani biz ihtiyaç sahibi, fakir, yoksul, kimsesiz bir ihtiyaç sahibini eğer doyurursak, karnını doyurursak Allah da bunun mükafatını ahirette vereceğini söylüyor. İkinci hadisimizi okuyalım. İki kişinin arasını düzeltmen sadakadır. Yani kavga etmiş, küsmüş iki kişiyi barıştırırsak bu bizim için bir sevap kaynağıdır. Yoldaki rahatsızlık veren herhangi bir şeyi kaldırmak da aynı şekilde sadaka kapsamında değerlendirilmiş. Üçüncü hadisimizi okuyalım. Bir kimse ağaç diker de o ağacın meyvelerinden bir insan veya bir hayvan yerse o ağacı diken kimse için sadaka olur. Yani bu zaten bizim sadaka çeşitlerinden sadaka-i cariye kapsamında değerlendirilmesi gerekiyor. Yani insanlar ölse dahi yaptıkları yapıtlar, yine inşa ettikleri yapıtlar sayesinde amel defterleri sevap olarak yazılmaya devam edecek. Burada da bu örneğimiz var. Şimdi bakalım hangisine ulaşabiliriz? Birinci öncülde diyor ki sadaka kapsamlı bir yardımlaşma şeklidir. Şimdi birine rahatsızlık veren yoldaki bir taşı kaldırmaktan bahsettik. Sadaka olarak değerlendirdik. İşte iki kişinin arasını düzeltmek sadaka olarak değerlendirdik. İşte birinin karnını doyurmak, işte bir ağaç dikmek. Yani kapsamı çok geniş. Yani maddi manevi bütün her şeyi kapsayabilir sadaka. Doğrudur. İkinci öncülümüze bakalım. İslam dini yardımlaşma ve dayanışmaya teşvik etmiştir. Zaten ayetlerimizin hepsinde ne diyor? Paylaşma ve yardımlaşma içerisinde olmamız gerekiyor. Yani bir meyve ağacı dikmeliyiz. Bundan sevap kazanabiliriz. İki kişinin arasını düzeltmeliyiz ve yoldaki bir taşı kaldırmalıyız. Bu konuda insanların zarar görmesini engellemeliyiz. Yine aç olan bir insan varsa onu ne yapmalıyız? Doyurmalıyız. Yani yardımlaşma ve paylaşmaya her zaman teşvik eden zaten hadislerden de bahsetmişti yukarıda. Üçüncü öncülümüze bakalım. Diyor ki yardımlaşmada gösterişten kaçınılmalıdır. Bir insan eğer bir paylaşma ve yardımlaşma içerisinde bulunursa bunu insanların onurlarını, gururlarını rencide etmeden yapmalıdır. Ama sorumuzda yukarıdaki hadislere göre bizim cevap vermemiz gerektiği için üçüncü öncüle ulaşamıyoruz ama bir ve ikinci öncüllere ulaşabiliyoruz. O yüzden cevabımız burada Bursa olacaktı. Üçüncü sorumuzda bir paragraf sorusu var. Hemen bakalım. Bu metinde aşağıdaki kavramlardan hangisine değinilmemiştir? Kavramlar, kaderle ilgili kavramlarımız vardı. Bunlar nelerdi? İşte emek, rızık, ecel, ömür, tevekkül, sorumluluk, irade, başarı, başarısızlık gibi, sağlık veya hastalık gibi bu kavramlar. Burada bizim dört tane kavramımız var. Bakalım parçada hangi kavramdan bahsedilmemiş? İnsan evrendeki biyolojik yasalara göre hayatını sürdürür. Onun sağlıklı olması, hastalanması, iyileşmesi ve ölümü de bu yasalar çerçevesinde gerçekleşir. İslam'da sağlığın korunması esas ilke olmasına rağmen insan bazen çeşitli sebeplerle sağlığını kaybedebilir. Yani bizim sağlığımızı çok önemli, daha doğrusu canın korunması ile ilgili de söylemiştik. Sağlığımız, canımızı bizim korumamız gerekiyor. Ama bazı sebeplerle bu sağlığımız bozulabilir. Bu durumda doktora başvurur, ilacını kullanır ve sonuçta şifayı Allah'tan bekler. Yani bizim ne yapmamız lazım? Tedbirler almalıyız. Üstümüze düşen görevleri yapmalıyız. Doktora gidebilmeliyiz. İlacımızı kullanmalıyız ve sonucu Allah'tan beklemeliyiz. Burada bir tevekküle vurgu var. O yüzden burada tevekkülü işaretleyelim. Tevekkül var. Devam ediyoruz. Nitekim Hazreti Peygamber Ebu Huzame isminde bir sahabenin biz hastalıklardan korunmaya çalışıyoruz, dua ediyoruz ve tedavi oluyoruz. Bunlar kaderi değiştirir mi sorusuna hastalıklardan korunmaya çalışmak, dua etmek ve hastalanınca tedavi olmak da kaderdir diyor Peygamber Efendimiz. Yani bir insanın hastalandığında sadece dua etmesi asla bir tevekkül değildir. Bu insanın sorumluluklarını yerine getirememesinden kaynaklanan bir aslında yanlış kader anlayışıdır. Yanlış bir tevekkül anlayışıdır. Peygamberimizin burada söylemeye çalıştığı şey, bir insan eğer hastalanırsa bunun için duasını yapacak tabii ki ama tedaviyi de asla göz ardı etmeyecektir. Paragrafımızın devamında bu durumda bir kişinin sağlığı konusunda gerekli özeni göstermeyip bunu kadere yüklemesi İslam'a uygun bir tutum değildir. Yani bir insanın sorumluluklarını yerine getirmemesi, bundan dolayı da hastalanması ve hastalığının sonucunda bir şifa, bir tedaviye ulaşamaması, bunu kaderine yüklemesi asla doğru bir şey değildir. Buradan biz sorumluluk kavramına da ulaşabiliyoruz. Yine gerekli özeni göstermek şu demek. Yani önümüzde iki tane seçenek var. Hastalandığımızda bir gidip doktora başvuracağız, ilacımızı kullanacağız. Bir de sadece dua edeceğiz ya da bekleyeceğiz. Tembellik yapacağız burada. İşte bu iki seçim.
Burada bizim gereken özeni gösterip doktoru, ilacı, tedaviyi seçmemiz gerekiyor. Burada da bir seçimden bahsediyor. Yani iradeden bahsediyor. Ama burada adalet kavramından bahseden herhangi bir metnimiz yok. Şimdi dördüncü sorumuzu çözelim. Diyor ki bu hadisi dikkate alan bir kişide tutum ve davranışlardan hangisinin gelişmesi beklenir? Bize yukarıda yine bir hadis verilmiş. Bu hadise bakarak aşağıdaki öncüllerden hangisine ulaşabiliriz ona bakacağız. Diyor ki insanoğlu kıyamet gününde şu 5 şeyden hesaba çekilmedikçe Rabbinin huzurundan bir yere kımıldayamaz. Yani bizim bir sorumluluğumuz var bu dünyada. Bu sorumluluk alanımız 5 taneymiş bu hadise göre. Bunlardan eğer hesabını vermedikçe asla ahirette bir yere kıpırdayamayacağız. Bunlar nelermiş bir bakalım. Ömrünü nerede ve nasıl tükettiğinden. Yani Allah bize bir 50, 60, 100 sene ömür vermiş külli irade kapsamında. Bunu nerede ve nasıl harcadık? Yani iyiliğe mi, kötülüğe mi, insanlara faydalı mı veya onları zor durumda, onlara kötülük yapacak yollarda mı kullandık? Bu önemli. Yine gençliği nerede geçirdiğini. Yani bizim her şeye gücümüzün yettiği çağ olan gençlik çağında bu vaktimizi nerede harcadığımız, nerede geçirdiğimizden sorulacakmışız. Yine malını nerede kazanıp nerede harcadığından, yani burada sahip olduğumuz malları helal yollardan mı kazandık ve yoksa haram yollardan mı? Bu kazandığımız malları peki nereye harcadık? Bunlardan da hesaba çekilecekmişiz. Bildiğiyle amel edip etmemek. Yani siz günlük hayatınızda bir şeyler öğrendiniz. Peki bunları hayatınıza geçirdiniz mi? Bunun sorumluluğuyla mı hareket ettiniz demek istiyor. Şimdi öncüllere bakalım. Birinci öncülümüzde diyor ki kazancının helal olmasına özen göstermek. Evet, çünkü ne demiştim? Malını nerede kazanıp nerede harcadığı. O yüzden birinci öncülümüz var. İkinci öncülde diyor ki hayatını faydalı şeyler yaparak değerlendirme. Evet, çünkü gençliğini nerede harcadın, ömrünü nerede ve nasıl harcadın, nerede tükettin, bu tarz ifadeler bizi ikinci öncüle getiriyor. Üçüncü öncülümüze bakalım. Eylemlerinden sorumlu olduğu bilinciyle hareket etmek. Hemen hadisin son kısmında bildiğiyle amel edip etmemek. Amel etmek demek davranışına uygulamak. Yani bizim bir sarf ettiğimiz bir eylem var, bir davranış var. Acaba bunun sonucunu Bunun işte doğru mu yanlış mı bunu değerlendirip mi yapıyoruz? Onu bizim ne yapmamız lazım? O bilinçle hareket etmemiz lazım. O yüzden bu üçüncü öncülümüze de ulaşıyoruz. Yani 1, 2 ve 3 öncülün üçüne de ulaşabiliyoruz. O yüzden cevabımız burada Denizli olacaktı. Beşinci sorumuzdayız. Beşinci sorumuzda diyor ki buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisi kaza kapsamında değerlendirilir? Kader ve kaza konumuz vardı. Oradan kaza ile ilgili sormuş ama burada bizim kazanın yanında bir de kaderi de bilmemiz gerekiyor ki bu sorunun cevabını verebilelim. Kaza Allah'ın evrende planladığı her şeyin yeri zamanı geldiğinde gerçekleşmesiydi. Bunu da hatırlatarak başlayalım. Diyor ki kaza Allah'ın ezelde takdir ettiği şeyleri yeri ve zamanı gelince yine Allah'ın ilim ve irade ve yine takdirine uygun bir şekilde gerçekleşmesi, yani yaratılmasıdır diyor. A şıkkını okuyalım. Diyor ki Rahman'ın özür diliyorum. Baharın gelişiyle birlikte ağaçlar çiçek açtı. Şimdi bu bizim için bir dursun. Bursa'da diyor ki sağlıklı yaşamak istiyorsak spor yapmalısın. Yani bir plandan, bir programdan bahsediyor burada. Sağlıklı yaşamak istiyorsan bugün de yarın da bundan sonra da bu kurala uyacaksın. Yani spor yapacaksın. Bir kural bizim için. Akıl insanı diğer varlıklardan ayıran en önemli özelliktir. Yine gerçekleşen bir eylemden burada da yine bahsetmiyor. Diyor ki erozyonu önlemek için ağaçlandırmaya önem vermeliyiz. Yine bir plandan, bir programdan bahsediyor. Yani bizim eğer erozyon gibi bir sıkıntıyla karşılaşmak istemiyorsak ağaçlandırmaya önem vermeliyiz. Yani bir plandan, bir programdan bahsediyor ama Adana'da baharın gelişiyle birlikte ağaçlar çiçek açtı. Yani baharın gelişi bir plandı. Bu planın zamanı gelmiş, bu gerçekleşmiş ve bu baharın yanında bir de çiçeklerin açması eylemi de gerçekleşmiş. O yüzden burada gerçekleşen bir eylem var. O yüzden biz ne diyeceğiz? Burada kader kavramı değil de kaza kavramından bahsediyor diyeceğiz. Ve örnek sorularımızı çözdük. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Biz sürekli her gün LGS konularıyla ilgili videolar atıyoruz kanalımıza. Oradan takip ederseniz, gerekli çalışmalarınızı da yaparsanız inşallah herkes kendi hedefine ulaşacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.